Merhaba arkadaşlar. Ben Northern End'den Deniz. Bugün Guild Wars'a devam edeceğiz ama kaldığımız yerden değil. Şöyle ki ben birkaç tane video yüklemiştim zaten kanala, biliyorsunuz. Tifimiz vardı bir tane, bayan tifimiz. Yalnız ben şöyle bir karar aldım. Bende çok aşırı Guild Wars videosu var ve ben yükleyemiyorum kanala. O yüzden şimdi yeni bir karakter açacağız. Hem size tipi göstermiş olalım hem de şimdi burada başka bir karakterle devam edeceğiz. Aynı yerler olur mu bilmiyorum. Bakacağım yani, şimdi bir gireyim. Şöyle bir create diyelim. Gireyim. İnşallah internetin şeyine uğramayız. Şimdi burada hangisini seçsem? Biz Norn bayandık. Normların bayanı güzel. Silvari olmayacağım. Asura olmayacağım. Shard da istemiyorum. Ben yine Normların bayanını seçeyim. Belki kılısı da için bir şey yaparız. Şimdi Warrior var. Warrior'u kurmayacağım ya. Warrior'u istemiyorum. Ya Guardian kurarım. Ya Necromancer. Ki onun da zırhı güzel değil. Ben Engineer kurmak istiyorum. Güzel bir Engineer. Uzun boylu. Engineer'lar o kadar şey olmaz ama şu uygun gibi. Şu en uygunu. Dövmeye gelince ben her zaman dövmemi de kullanmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu da ten rengini seçmedik daha, dur. Böyle olmaz. Şöyle biraz. Ben beyaz teni severim arkadaş. Beyaz ten en iyisidir. Yani bana göre beyaz ten en iyi şeydir. Şöyle kırmızı olsun bu da. İnelim aşağıya. Aşağı inmeden önce saç modeli. Şöyle bir model var. Böyle bir model var. Böyle bir model var. Böyle var. Bu benim eski modelim. Bunu da seçmeyi düşünmüyorum. Hani size yeni bir şey de göstermiş olurum bir nevi. Kısmen. Bu hiç olmaz. Bu ondan da hiç olmaz. Kel. Kel yapayım mı acaba? Yok. Bize şöyle daha şey bir şey gerek. İşte bu. Zelda. Zelda mıydı o? Sanırsam Zelda'ydı. Accessory color. Biz engineer olduğumuz için bunu şöyle yapsam mı? Yok. Siyah yapayım böyle. Yok, bu da güzel değil ya. Mor olsun bayan ya. Aa dur, dövmesine uysun ya. Dövmesine uysun. Böyle olsun. Şimdi yüzü seçelim. Böyle. Bakın bu eski yüzüm ama çok yakışıyor. Ben bu yüzü çok seviyorum.
Bu diline benziyor Avatar'daki. İşte budur ya. Bu. Bu kadar ya. Şunu siyah ton yapayım bakayım. <laughs> Aslında yakıştı var ya. Vallahi yakıştı. Şöyle mi yapsam? İyice kara yapayım. Zenci. Ben beyazdan vazgeçmem. Beyazı çok seviyorum. Saç rengi. Siyah tabii ki. Face. Bunlara da küçük bir göz atalım. Bu böyle bir şeymiş. Böyle olsun. Göz bebeğinin büyüklüğü, küçüklüğü. Onu biraz şey yapalım. Şöyle şöyle olsun. Evet. Bu neymiş? Bu alın. Nasıl söyleniyordu o ya? Vallahi söylenen şeklini unuttum. Şöyle dursun. Şimdi oradan bakmak gerekiyor. Bu arada gördüğünüz gibi kaşları yok bu hanımefendinin. Ama dövmeler ve makyaj onu kapatıyor ne yazık ki. Şöyle küçük göz olsun. Ben küçük gözleri çok severim. Böyle derinden bir mor olsun diyeceğim ama kırmızı var mı ya? Kırmızı yok mu? Oo, işte budur ya. Bakalım. Şöyle geri gelelim. Şunu da şöyle küçük yapalım. Şöyle hafif düzgün bir şey. Burun uzun olmasın. Burun tamamen kısa olsun. Ben kadının uzun karga burnunu sevmem arkadaş. Gerçi ben biraz şeyden geliyorum. Karadeniz demeyeyim de yani Artvin taraflarından. Orada da vardır gerçi böyle uzun burunlar ama ben sevmiyorum. Yakıştırmıyorum yani. Gerek yok bu kadar uzun buruna. Aa, ne oldu? Ne oldu? Bir şeyler oldu ama anlamadım. İnternet de gitmemiş. Bir çıkalım girelim de. Galiba karakterler mi gitti ya? Bu arada videoda devam etsin arkadaşlar. Ben size bir yandan da anlatayım. Karakterler gittiyse ben oyunu tekrar almak zorunda kalacağım. Ne yazık ki. O da hiç hoş bir durum olmayacak. Allah'ım ne olur gitmemiş olsun ya. Var ya şu oyunu o kadar çok seviyorum ki. Oh. Ya içimin yağları eridi ya. Abi bunu yapmayın ya. Böyle bir şey yapmayın ya. Yani bir Guild Wars sevene bu yapılmaz ya. Bunu nasıl uygun görüyorsunuz? Nasıl kabul ediyorsunuz ya? Biliyor musunuz? Okçu daha yakışır gibime geliyor.
Nasıl yapsak? Ama ne var ya, engineer olsun. Boyunu biraz kısa yapayım. Hatta cüce gibi mi yapsam? Şöyle şöyle kısa yapayım boyunu. Ama boyu onun da kısaymış mı? Dur bakalım, bir deneyeceğiz. Olmazsa çıkar tekrar gireriz. Şuydu bizimki. Şuydu. Şuydu. Bu değil. Bu. Bu. Şuradan ten rengini ayarlayalım. Bu. Buradan yüz değil de şu saçı ayarlayalım ki şu saç, şu renk, şu renk, beyaz yakışıyor mu? Bu ne arkadaş? Ben beyaz rengi çok seviyorum ya. Yani beyaz renk benim rengim ya. Bir dakika, şurada bir şey kaldı mı? Yani 100 kaldı. Ben en önemli şeyi unutuyorum, sonra gidiyorum. Hadi. Aslında ben bununla hiç uğraşmayayım ya. Bu harika gözüküyor. Hiç şu face detaylara girmeyeyim. Sadece göz rengi mesela. Şöyle olsun. Ama bu da evet. Kendi kendimi gazaba uğratıyorum. Gözleri küçük yapalım. Gözleri öyle büyük olur mu ya? Baksana şuna. Nasıl bakıyor. Hafif böyle gülümsesin. Ha, bu oydu zaten. Çok da kısık olmasın ya. Bakalım. Şöyle olsun. Çok oldu. Böyle küçük olsun. Göz rengini seçtik. Devam edelim. Ne tırstım, hala içime çöktü ya. Öyle bir şey olsa var ya, yemin ediyorum intihar ederim ya. Yani o kadar emek harcadım ki anam ağladı, affedersiniz. Ve bunlar benim çarımı silecekler. Gerçi öyle bir şey olmaz mantıken yani. Niye silsinler ki? Hatalı bir şey yapmadım. Kendi kendime takılan biriyim. Ne guild'e girmişliğim, kavga etmişliğim var, ne de bir şeyim var. Gerçi öyle demeyeyim ya. Kavga ettim biraz da. Tam kavga değil işte. Yani öyle söyleyeyim size. Küçük ağzı istiyorum. Çok da küçük olmasın şu anda. Buraya gelelim. Çene böyle olsun ki o şeye yakışsın. Bakayım bu neymiş?
Çene ucunu şöyle düzgün. Tabii ki yanaklar bol olsun ki. Ha, bu da en son hali. Ha, buna da yakışıyor ki. Çok küçük olur böyle. Biraz büyük yapalım şöyle. Bunu ortada bırakmak en iyisi arkadaşlar. Çünkü ben bazı karakterlerde çok küçük yaptım. Hiç de güzel durmuyor. Bunu şöyle hafiften böyle yapalım. Armor değil. Buna da hiç dokunmuyorum. İleri. Şimdi biz ne takacağız? Böyle bir şey var, böyle bir şey var. Biz tabii bunu takacağız. Ben her zaman şekilden yanayım kanka. Şimdi dur bakalım. Burada biz biraz şeyiz. Böyle şirin bir görünümümüz var aslında ama onur bize yakışır. Onur. Bunları bilmiyorum. Bunlar hikaye. Bununla da şunu seçelim. Biraz böyle gökyüzünün hayaleti olalım. Sonra bunlar farklı şeyler. Bunlarda da ben hep aynısını seçiyorum da bu sefer bunu seçeceğim. Belki farklı bir hikaye görürüz sizle beraber. Ben de öğrenmiş olurum. Ve bu ne olacak? Kurt, kar leoparı, kurt olsun. Yok lan, buz. Buna bu yakışır. Şimdi isim koyacağız. İsim Northern End koymuyorum arkadaşlar. Düzgün bir isim koyacağım. Ama bu isim bunu kullanırsam bu isim kalmaz. En iyisi şöyle ne koyayım? Verani o ok lo to oklo tu tu x oklotuips Verani oklotuips oklotuips böyle bir şey koyduk. Buyurun dinleyin arkadaşlar. Hikayemizi. Tabii internetin gazabına uğramazsak.
I am Norn, hunter of the wild, born of the free and rugged Shiver Peak Mountains.
Non the of Wild. No, no, no,
In the far north, my people fought our greatest enemy, Jormag, a dragon of frost and snow.
no, no. Söyle isim geliyor ya, o kadar hoşuma gidiyor ki. Jornak. Jornak bunların kendi şeyini basan ejderha arkadaşlar. Onların yurdundan eden ejderha.
The dragon broke our pride, but it did not break our spirit.
Budur ya.
In our last hour, we heard the voices of four of the spirits of the wild: Bear, Raven, Snow Leopard, Wolf.
Abi çarısını gördün mü? Oyun içime işledi. Şimdi de oyun şeyini, duygusallığını hissediyorum ya.
They called us south, away from certain annihilation. We founded the Great Lodge of Hoelbrak and claimed new hunting ground.
Tabi bazı kişiler diyor ki ya oyun böyle oyun mu olur?
Some say we should not fight Jormag.
Grafik yok, bir şey yok. Ulan sen böyle oyunu bulduğuna şükret lan.
I say the greatest risk is to wager nothing at all.
Piyasada bunun bir benzeri oyun yok amına. Şimdi küfür ettim ya.
One day, a hero will lead us home, and we will break the dragon's icy grip.
<laughs> Çok heyecana geldim.
I weave the skein of wisdom. My cunning confounds lesser foes.
Illuminati. <laughs>
Like my ancestors before me, I seek glory. One day, I will take my place among the heroes of the Norn. The spirits of the wild have given me the gifts of trickery and cleverness. I challenge the skill of my enemy. I am the predator, they are the prey.
Bildiğiniz gibi Nornların avcılık hayatı bu. Öyle anlatayım size.
I am still untested, but already my deeds have earned me friendship and great respect.
Avcılık hayatı. Şu şey de güzel ha. Güzel yapmış karakter.
Each year, a great hunt is called in Hoelbrak. Only the best among us are invited to participate.
Bu bölümü bayağı uzun tutmayı düşünüyorum arkadaşlar.
I'll prove my worth with guile, collecting trophies to show my prowess.
Artık uykum yüklemesiyle. Gerçi kolay yüklüyorum ama bakalım nasıl olacak.
Then I will drink and boast of my victories. I accept this challenge. I relish it. Come, danger. Come, adventure.
Come Evan. Gel tehlike.
In the lodges and halls of my people, my cunning will be remembered through the ages.
Gel macera. Mı diyor, ne diyor? Hadi tehlike, hadi macera.
This is my story.
Süper görünüyor ya. İlk görevimize gidiyoruz yavaş yavaş. Bu görevleri zaten siz görmüştünüz de. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar, ben geçmek istemiyorum. Yani o hani yine izleyin. Zaten farklı bir karakter kurduk. Yani sizin de canınız sıkılmayacaktır yine. Hani gidip de yine tipi kursam ki o yüzden kurmadım. Canınız sıkılabilirdi. Bu arada uykusuzum arkadaşlar ya. Uykusuz uykusuz video çekiyorum. Aa, hata verdi. Çık bakalım. Girelim. Hata mı verdi? Vermedi mi? Vermedi galiba. Girelim mi? Aa, internet gitti. Tekrar baştan gireceğiz arkadaşlar. Yine size masa üstünü göstereceğim ama yapacak bir şey yok. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar internetin gelmesini. Kusura bakmayın, böyle ekranda bekletiyorum sizi ama ne yapayım? Şununla şey yok mu ya? Şununla.